Arkadaşlar, bu bölümde de, yani bu uygulamamızda da yine bir e, class tanımı yapacağız. Excel e, e, V B A'in, Visual Basic'in detaylarını görmeye çalıştık bu bölümde. Tabii ki e, class yapılarını da gerekebilir. Burada kütüphane gibi düşünebilirsiniz. Yani class hem bir object tanımlama esprisi var alt tarafında, hem de e, bir kütüphane gibi. Örneğin çeşitli hesaplama işlemlerimiz olabilir. Burada çarpma ve toplama diye basitçe e, örnekler verdim ama hani bunlar ikramiye hesabı olur, şu olabilir. Birçok karmaşık hesaplama için hazırlayabilirsiniz bunları. Bakın public bunların şeyleri daha önce de yapmıştık zaten önceki bölümlerden erişebilirlik, görünebilirlik esprileri, visibility. Ee, burada bakın o class'ı daha sonra class e, modülü oluşturacağız. Bunları içine yazacağız. Daha sonra biz normal modülümüze geçeceğiz. Diyeceğiz ki bana class'tan şu e, şeyim, kütüphanemi, şu metodumu, şu e, sub'ımı çağırayım e, ve kullanayım diyeceğiz. Arkadaşlar, bu şekilde kullanacağız. Evet, e, geçiyoruz e, V B ortamına. E, class sağ tıklıyorum. Insert class dedim. Class'ıma bir ad verebilirim. Kütüphane diye, şu diye. Varsayım ismi class bir. Tamam, kalabilir. Problem değil. E, istediğiniz gibi. E, class birimin içine function'lar, e, sub'lar kullanabilirim. Burada bir hesaplama çarpıyor. Hesaplama iki şey yapıyor. Artık bunları e, biliyorsunuz birinci bölümümüzden beri yapıyoruz. Modül bire geldiğimde e, sub dene dediğimde ya ben iki değişkenimi çarpacağım. Aldım diyelim input box'ta şunları bunları. Orada bakın hemen message box e, class birden class bir nokta ondan sonra e, evet. Ha e, tabii öncelikle e, class'ımızı tanımlayalım, değil mi? Yani bu class'ı e, kendim için tanıtmam lazım. Ondan sonra dim e, yeni class, yani ona my class bilmem ne e, deniliyor. Dim kütüphane bir e, my class diyeyim. Ondan sonra as e, new e, class bir e, diye tanımlıyor biliyorum. O iki tanımla iki seferde yapılıyor herhalde. Çok sorun değil. Evet. Ondan sonra e, set my class e, eşittir e, new, yani bir kopya oluşturuyoruz demiştik, bundan örnek olmuş oluyor. Tamam, şu anda onu aldık. Artık message box'a gidip e, burası tabii my class olacak. İşte bunların hepsi ne için oluyor? Başa bir option explicit yazarsak böyle şeyleri engellemiş oluruz. Kendimiz diyoruz. E, kendimiz yapmamış oluyoruz. Boşuna boşuna değişkenleri yanlış yazmamızı engelleyecek. My class Ctrl Space Bar nokta. Bakın çıktı. Benim orada hesaplamam olabilir, başka işlemlerin veri okudu, yazdır. Niçin bunları yapıyoruz? Kendi kütüphanemiz. Yarın bugün bu class'ı bakın export, import edebilir, kullanabilirim her yerinde bu class'ları. Efendim ben e, hesaplama biri çağıracağım. Tab'a bastım. Ona da ekrandan aldığım, şuradan aldığım, buradan aldığım önümüzdeki bölümde hep Excel sayfalarından, e, workbook'lardan, sheet'lerden, hücrelerden de değer alacağız. Şimdilik on virgül on vereyim. Ne yapıyordu hesaplama? Ya çarpıyordu ya topluyordu. Ondan sonra e, çarpıyormuş, çarptık. Görmüş olduğunuz gibi class'lamanın esprisi de böyle arkadaşlar.